Şimdi sen tarif edeceksin Mehmet Hamza'ya. Hamza anlatmaya anlayıp bana anlatacak.
Hı.
Oğlum konuşsanıza lan.
İlan.
<laughs> İlan ne oğlum ne? Tamam. Kek yapacağız değil mi? Onu söylemedik çünkü başta.
<laughs> Yok ben de.
Kek yapacağız. Onu söylemedik.
Un. Şeker. Al abi şeker.
Ama göz kararı mı?
Göz kararı şeker atıyor. He.
Oğlum böyle şey olmaz lan. Avucuma dökeyim bari.
At at korkma.
Siz bana dur deyin, tamam mı? Oğlum kek yapıyoruz. Şekerim oldur önce. Tarif ediyor musun Mehmet?
Az daha. Yeter. Yeter diyor.
Tamam.
Yumurta. 3.
3 yumurta fazla lan. 2 yumurta getir.
Egemen abi yumurtayı atıyorsun tut.
Ya saçmalama oğlum.
Al Egemen abi yumurta. Al.
Oğlum bunu kırsan sonra ben de atacağım çöpünü.
Hadi.
Bir tane kap getir kap.
Sen kır ben alırım kabuğunu.
Sen anlıyor musun lan, ben duyuyor musun? Çöp nerede? Getir lan. <laughs> Kabı getir. Şimdi bunu elime açtırmayacağım herhalde. Şey getir, kaşık getir.
Hep kabuk var, kabuğu al.
Kabuğu var.
Al kabuğu. Ha orada orada.
Oğlum kaşık getir kaşık. Elimde almayacağım oğlum, kaşık getir, elim değmesin. Tabii elim temiz de. Sonuçta.
Kabuğu al kabuğu. Bana ha orada orada. Çek bakalım.
Kaşık getir kaşık. Bir tane peçete getirsene. Elimi sileyim. Kaşık, kaşık getir lan, kaşık getir oğlum.
<laughs> Ne diyor lan?
Şey karıştırmak için karıştırma hareketi yap Hamza. Elinle yapayım karıştırma hareketini. <laughs> Aynen onunla yapacağım.
Al.
Kaşık getir kaşık. <laughs> Kaşık.
Kaşık.
Kaşık aynen kaşık. <laughs> Oğlum sen anlatacaksın sen. <laughs> Sen Hamza'yı anlat, Hamza ben konuşmuyorum.
Normal kaşık mı?
Bunu karıştırmak için kaşık getir.
Abi yumurta kabuğu var içinde kocaman. Daldır bir eline, kabuk var bak orada. Geri git, geri git, geri git. Geri, geri, geri. Sol, sol, sol. Bir al şöyle git. Ha orada, orada, orada. Ya dur ya, bırak parmağını.
<laughs> Dur oğlum eli.
Aha orada bak.
Aldın mı?
Yo ay kör eline gelse ben.
<laughs> Ne var bu, tamam gel elime.
Ha.
Al.
Al.
Peçete ver peçete. Peçete ver peçete. Peçete peçete. La tarif etsene Mehmet sen. <laughs> Oğlum sen tarif etmen lazım. He. He. <laughs> Oğlum. Oğlum gülmeyeceğiniz. Anlatacağınız anlatacaksınız oğlum.
Bardak. Bardak.
Oğlum gülme lan.
Su bardağı mı?
Lan yok, çay bardağı getir oğlum. Zeytinyağı pahalı oğlum.
Süt mü?
Süt dolapta var lan süt.
Yağ.
Süt dolapta var. Şey, dolapta.
Süt. Yoğurt. Mehmet abi. İnfaz yapan işitme şey elemanı gibi duruyor.
<laughs> Evet, konuşma anlatman lazım Mehmet. Yönlendir Hamza'yı.
Egemen abi buradan yoğurt koydum, içine dök.
Yoğurt mu?
He.
Tamam. Oğlum süt de vardı lan. Tamam yoğurt olsun bu tamam. Para olmasın yoğurt olsun. <laughs> Zeytinyağını açık şeyde ne olur küçük bardakta ver lan. Su bardağını verin fena olmasın boşuna.
Bardak. Fincan. Bardak. Su. Süt. Yağ. Bir bardak yağ. Bir bar az yağ. Egemen abi buraya yağ koydum, dök.
Yağ yere dökmemem lazım.
Geri geri geri.
Nerede lan sağ sol diye tarif etsene. Bu mu? Bu yağ mı? Niye konuşmuyorsun Hamza, konuşsana. Evet niye tarif etmiyorsun? Tarif etsene oğlum sen Hamza, yönlendir Hamza'yı.
Şey Hamza! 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 Hamza tarif etsene oğlum. Bak şeyde kabartma tozu var bak şu şeyde.
Limon.
Şu dolap, şuradaki dolap var ya, şuradaki dolap.
Limon.
Oradaki dolabın orada üstte kabartma tozu var. Onu getirsin. Kabartma tozu var şeyde.
Limon yok, portakal olmaz mı? Doğru mu?
Bana getireceğim, bana getireceğim. Kabartma tozunu tarif et de getirsin şu dolabın üstünde. Kabartma tozu olmaz.
Rende.
Helal lan. <laughs> Oğlum evet konuşma şey. İyi yönlendir.
Rende nerede?
O kaşıkların olduğunun ikinci altındaki çekmecede var.
Tamam buldum.
Dur diyor Hamza dur. Dur diyor Hamza, sen buraya getir diyor. Buraya getir, buraya getir, buraya. Ben yapacağım, ben yapacağım. Hamza. Hamza ben yapacağım lan, sen değil oğlum. Duymuyor ki kulaklarından dolayı. Mehmet sen de. Mehmet. Hamza. Hamza. Buraya getir. Hamza.
Rende portakal tahta burada rendele.
Hamza. Kabartma tozu var, kabartma tozu.
Önünde önünde.
Kabartma tozu mu bu?
Ha portakal da orada.
Rende nerede? <laughs> Elindeyse niye vermiyor oğlum rendeyi? Kabartma tozu, kabartma tozu. Kabartma tozunu tarif et lan. Dolapta şu çayın olduğu yerdeki.
Telefonu dikey yapayım.
<laughs> Kabartma tozu. Kabartma tozu. Hamza. Hamza. Burada mısın? Lan. Hamza. Burada mı? Hamza bu. <laughs> Dolapta. Dolapta, dolapta. Kabartma tozu var. Onu buraya getir.
Kabartma tozu.
Kabartma tozu. Helal lan.
Nerede?
Dolapta, dolapta.
Hayır, nerede ya?
Bana mı diyor? Çayların olduğu yerde, çayların. Çayın olduğu yerde. Yeter mi lan bu? Çayın olduğu yerde üst bölmede üst.
Bu dolaba kedi yavrulasa yavrusunu bulamaz.
<laughs> Üstte, üstte bak, üst kısımda. O dolabın üstünde. Üstünde sağ tarafta olacak galiba.
Yukarı bak diyor. Yukarı bak diyorum ben. En baştaki dolapta, en baştaki.
Abi burada.
En baştaki diyor. Çayın yanında çayın. Çayın yanında var. Yeter mi portakal? Portakal yeter mi buna? Yeter mi portakal?
Kaç tane kabartma tozu?
Bir tane, bir tane. Yeter mi? Hamza ne diyor bu? Hamza!
Tamam diyor.
Tamam mı?
İyi oldu diyor.
Tamam.
Bırak.
Kabartma tozu mu bu? Kabartma tozunu ver. Kabartma tozu mu lan bu? Kabartma tozu mu bu? Kabartma tozu mu bu? Kabartma tozu mu bu? Okusana. Oku lan, kabartma tozu mu bu?
Lan istedin getirdim işte.
Kabartma tozu mu bu? Kabartma tozu mu?
Bir tane daha. Vay kör vay.
Tamam yeter, bir tane yeter.
Bir tane daha mı?
Kaşık nerede? Tamam mı? Hamza ne diyor?
Karıştır diyor.
Şeyde var.
Ne yapıyorsunuz ya, canını sıkmayın.
Çekmecede şey var. Hamza! Çekmecede şey var. Kek koyacağımız kap var. Tarif etsene kek kabını.
Tepsi.
Dolabın aşağısında.
Nerede?
O yağın olduğun oldaki yanındakinde. Dolaplara bak, yukarı mı aşağıya bakıyor? Aşağıda, aşağıda. Unu getir oğlum, unu. Hamza!
Un.
Heh, un. Tarif et lan.
2 kaşık un diyor.
2 kaşık un mu? 2 kaşık un oğlum, az gelir lan bu lan.
Bardak. 2 bardak un. Bardak da burada.
Kaşık içinde, unda kaşık var mı lan? Yoksa un batır oğlum. Kaşık var mı unun içinde?
Burada un.
Bunu yapabilirim oğlum. O kadar da değil. Şimdi ev batacak yoksa. Tamam desen dur. Ben göremiyorum, tamam desen. Ona tamam de Hamza. Ne diyor bu Mehmet?
Tamam diyor.
Tamam mı diyor?
Tamam mı?
Tamam diyor.
Un tamam mı? Ne diyor lan? Lan Allah
Birkaç bir bardak daha.
Tamam mı? Yok mu? Kafanı yukarı kaldır, görüyorum sanki ben.
Yok diyor.
<laughs> Son ses versene, görmüyorum, ses vereceksin. <laughs> Ne duruyor put gibi? Evet oğlum, gülmekten tarif edemiyorsun ki sen bize. Hamza yönlendir, sen mi yönlendir lan bizi? Mehmet yönlendiremiyor.
Karıştır karıştır diyor.
Karıştır mı diyor?
Hızlı çırp diyor.
<laughs> Bunu ulan bundaki kaşığı bunun içine soktum. Al bunu yıka götür oraya geri. Bunu götür oraya geri al.
Bu ne?
Kaşığı lavaboya götür. Kaşık nerede lan bunun içindeki kaşık? Kaşık nerede kaşık? Kaşık nerede öbür kaşık? Öbür kaşık nerede? Ha içindeymiş, tamam tamam lan.
Hızlı çırp diyor.
<laughs>
Hızlı çırp diyor, hızlı.
Hızlı çırpıyor tamam. <laughs> Tamam tamam, abartma öyle.
Portakal kabuğu nerede?
Portakal kabuğu. Portakal kabuğu yok mu içinde? Ne? Ne diyor Hamza, ne diyor bu?
Un.
Un mu koyayım diyor. Ne diyor Hamza? Tamam mı bu?
Tamam diyor.
Tamam mı?
Değilmiş.
Karıştıracak mıymışım?
Un. Un at diyor az bir şey. Göz kararı un at diyor. Çok oldu çok.
Çok mu?
Devir devir diyor, devir diyor. Devir diyor, devir diyor.
Tamam mı?
Devir diyor. Devir diyor, devir devir. Dök dök dök.
Yok bence bu yeter diyorlar.
Dök diyor, dök diyor.
Diyor oğlum, duymuyor musun?
Dök diyor, dök. Dök dök dök. Tamam. Yoğur diyor.
Tamam, sesini anladım onu.
Tuza gerek var mı la bunun içine tuz? Yok, tamam. Bu keki Hamza sen yiyeceksin oğlum. Mehmet Hamza yiyecek bu keki. <laughs> Tabii.
Ne oldu?
Tamam mı Hamza?
Yok olmuyor diyor. Hızlı çırp diyor, hızlı hızlı. Tepsi. Tepsi nerede?
Tepsi o yağ aldığın dolap var ya alttakilerde, onun yanındaki dolapta. Dip köşeye bak, dip köşeye. Kutunun içinde daha. Oldu mu? Aferin lan. Kutusundan çıkarttın mı? Çıkarttın mı kutusundan? Çıkarttın mı lan kutusundan?
Tamam diyor.
İçine biraz yağ koy onun, yağ yapışır yoksa oğlum.
Tamam diyor, tamam.
Tamam mı diyor. Dökeyim mi?
Yok diyor.
Ne yapacağım peki? Lan anlatsana.
Döksün mü?
Ha biraz daha mı karıştırayım?
Sileyim.
İçine yağ koy, yağ yapışmaması için yağ koyman lazım lan. Onu anlatmak istiyor. Tamam mı? Bana mı diyorsun, Hamza'ya mı diyorsun?
Onlar diyor.
Tamam mı bu, tamam mı? Hamza tamam mı? Dökeyim mi?
Ya. Ne kadar?
Ha, Hamza yağ istiyor ya.
Az bir şey.
Şu yürütüden anladım. <laughs> Doğru mu anladım Mehmet? <laughs> Oo, Bible'dan tebrik ederim diyor. Oğlum aradan yetmez mi bunu karıştırdığım?
Al.
Yetmez mi karıştırdığım Hamza bunu?
Yeter diyor.
Tamam mı?
Tamam diyor.
Tamam. Şimdi dur. Nerede bunun kapı? Sakın şey dökmemem lazım.
Etrafına nasıl yapacak? Al bunu, içindeki yağ etrafa sür diyor.
Al içindeki yağı ben mi süreceğim onda? Ben mi süreceğim? Hı diyor.
Ne diyorsan tamam diyor.
Bunu nereye koyacağım? Doğru mu koyacağım peki?
Bırak olduğu yere.
Doğru mu? Yağ nerede? Ya oğlum çay bardağına falan verseydi şimdi bardaktan dökerim lan şeyde.
Nerede? Bu mu? Bu şey kek kalıbıymış lan bu. Hamza yağ nerede? Bu mu?
Dök diyor, dök.
Neyi döküyor? Yağ nerede yağ? Hamza tarif etsene.
Keki. Keki kalıba dök diyor.
Yağ yok mu ya? Yağ yok mu Mehmet?
Keki kalıba dök diyor işte.
Bağırmak mı istiyorsun? Bağır. Vurmak mı istiyorsun? Sen de vur. Anlamıyorum.
Ya hadi döksene.
Kaşık nerede lan? İyi mi? Hamza iyi mi?
Tamam diyor.
Tamam mı? Döktün mü hepsini? İyi mi böyle?
Sıyır diyor, sıyır dibine al.
<laughs> Oğlum Mehmet demiyordur oğlum, emin ol. <laughs> Tamam mı? Tamam mı?
İyice al diyor, sıyır diyor, sıyır.
İçinde kaldı mı oğlum lan bunun? Tamam mı? Ulan şey vardı, orada şey de var. Üstünde üzüm de var. Üzümü tarif etsene Mehmet, üzümü. Hamza! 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 Mehmet! Hamza! Hamza! Gel lan!
Bu ne yapıyor lan?
<laughs> Hamza gel gel. Oğlum. Üzüm var, üzüm üzüm.
Dur.
Üzüm üzüm.
Dudağını oynat, dudağını.
Üzüm üzüm.
Üzüm.
Evet. Ama şey kuru üzüm, kuru kuru. Yaş değil, kuru üzüm. Dolapta.
Nerede?
Baharatların olduğu dolap var ya. Baharatların olduğu dolap. Baharatların olduğu dolap. O değil lan, buzdolabındaki değil.
Ha.
O değil, o değil, o değil. O yaş üzüm oğlum. O yılbaşında 12'den sonra masanın altında yiyeceğiz onu. O değil, o üzüm değil lan. O değil, o değil. Öbürü, öbürü. O, onu hayır.
Bunu geri koyuyorum.
Onu geri koy ha. Aferin bana, iyi anlıyor. Terledim oğlum, hadi lan. Baharatların olduğu yerde üzüm. Baharatların olduğu dolap var ya, dolabı aç.
Yavaş yavaş konuş da dudağından anlayayım.
Baharatların olduğu dolap.
Dolap.
Heh. Orada yukarıda kuş üzümü var.
Üzüm.
Küçük üzüm, küçük üzüm. Üzüm. Heh.
Kuru üzüm.
Heh. Heh, helal be.
Hangi dolapta?
Baharatların olduğu dolapta, baharatların.
Buldu mu lan? Helal olsun ha. Sesini alalım sesini.
Al masaya bıraktım.
Nerede hani üzüm? Nerede üzüm? O oynuyor bak, duyuyorum ya oğlum seni. Oynattığını duyuyor. Oğlum bunların hepsi mundar oldu lan.
İt yağlı gibi oldu bu ya.
Sen yiyeceksin Mehmet'le. Siz yaptırdınız çünkü bana bunu. Nasıl, iyi mi, biraz atayım mı? Tamam mı? Hamza tamam mı? Tamam mı lan?
Az daha at diyor.
Yeter mi?
Tamam diyor.
Ha, tamam tamam, dur şunu da atayım o zaman.
Karıştır diyor.
Karışmaz lan bu. Tamam böyle biraz Dur şöyle yapayım da Tamam mı?
Tamam diyor. Bitti diyor. Tamam.
Tamam. Fırına vermemiz lazım bunu, fırına. Pişirek mi lan bunu, yenir mi bu? Dairedekileri de götürürüz lan. <laughs> Ya biz yeriz, onlar yemez de. Tamam mı? Tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam, fırına götürecek, fırına. Fırına gayrı götürecek de bari. Hamza! Hamza!
Ha.
Fırına doğru beni önümden geç böyle. Sağa veya sola gidiyorsun de.
Fırına.
He, fırına.
Fırına at diyor.
Evet.
Fırına götür, fırına.
Sen önüme gel.
Düz git, düz git. Düz git git.
Bak, şurada şey var. Televizyon falan var ha.
Yürü Emre yürü. Düz git düz.
Ne diyor lan bu?
Fırını yakayım mı?
Dur, dur fırını ben sonra yakarım. Kapağını aç fırını. Fırının kapağını aç.
Fırının içinde bir sürü yemek var.
Ne? Onu şu al oradan.
Aldım.
Bir yere koy işte.
Koydum.
Tamam, bunu fırına koyacağız. Geleyim mi? Geleyim mi lan? Tarif etsene Hamza.
Ha tamam dur. Eğil eğil çök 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 git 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 git.
Ha, tamam. Tamam. Tamam tamam. Bitti. Tamam. Artık bu yavaş yavaştan açar şimdi, pişer. Bitti mi? Ellerim aldım, berbat oldu lan.
Gel diyor. Git. Yürü ya yavaş yavaş yürüyüp durma. Ha.
Tamam mı?
Tamam.
Elim kötü elim. Oğlum zaten gözlük var, göremiyorum zaten.
Ortalığın ağzına tükürdün. Bitti mi?
Yok oğlum, temiz çalışmışsın lan, o kadar kötü değil lan.
Bitti arkadaş. Ben niye öyle konuşuyorum?
<laughs> Tamam.
<laughs> Tamamız. Eline koluna sağlık abi. Sağ solu mahvettin ama.
Allah böyle bir kek.
Neyse. <laughs> Neyse Mehmet Lamza yiyecek zaten.
Abi ben anlatmaya çalıştım elimden geldiğince.
Ben o keki yemem.
Yani gayet de iyi anlattığımı düşünüyorum. Hanımefendi güzel anladı.
Ben de gayet güzel anladığımı düşünüyorum.
O kesin aynen güzel oldu.
Aynen. <laughs> Tamamız, bitti arkadaşlar.
Tamam, bitti mi? Tamam.
Egemen abi de biraz anlayışlı biri olsaydı daha iyi kek olabilir.
<laughs> Aynen.
<laughs> Aynen diyor.